Bir de Böyle Düşün kanalındasınız. İnsan en çok ne zaman bir de böyle düşünür? Birkaç kadeh bir şey içtikten sonra değil mi? İşte bugün kadehimize doldurduğumuz o alkollü içeceklerin inanılmaz hikayelerini anlatacağım. Mesela Antik Yunan şarapla tanışıyor ya. <laughs> Diyor ki bunun diyor tanrısı olmalı. <laughs> Dionysos diye bir tanrıça <laughs> diyor. Düşünsene o yoklukta ilk defa şarap içiyorsun. Dünyanın o kadar derdi var. Antik Yunan'dasın ve şarapla tanışıyorsun, yani tutuluyorlar şaraba. Bunlar çok kolay tahıldan, arpadan birayı üretiyorlar. Hem maliyeti ucuz, hem çok kolay oluyor, hem şarap gibi zahmetli değil ve bira özellikle Kuzey Avrupa'da inanılmaz bir şekilde gelişiyor. Cini kim buluyor biliyor musun?
İngilizler.
<laughs> Araplar gerçekten.
Nasıl? Bu bahsettiğimiz cin...
Aynen. Ya ne diyorsun? Şaşırdın değil mi?
Hayır, adı cin olan her şeyde Araplar var.
<laughs> Bir tane keşiş var orada, işte dua falan ediyor ya.
<laughs>
Şaraptan da iyi anlıyor. Keşişe soruyorlar, gelir misin bakar mısın bizim küplerimize, şarap çok kötü halde diye. Keşiş kim?
Kim?
Dom Perignon.
Aa, Dom Perignon ve de şampanya.
Aynen. Zaten şampanya bölgesinde oluyor bu olay. Dom Perignon geliyor böyle o köpüklü şarabın tadına bir bakıyor. Diyor bu çok güzel. Bu şarap değil bambaşka bir şey diyor. Bölgenin adı da şampanya ya. Adını şampanya koyuyorlar.